Kıyafetlerimiz arkadaşlar. Lütfen kıyafetlerimize dikkat edelim. Orası Medine soğuk bir bölgedir. Geceleri serin olur. O yüzden mutlaka yanınıza 50 derecede olsa kalın bir şeyler mutlaka alın. Artı Mekke sıcaktır ama çok fazla klima var. O yüzden içeriler soğuk oluyor. Özellikle ümre vazifesini yaparken, ihramlıyken olmasa da onun dışındaki vazifelerinizde mutlaka yanınıza yedek çamaşır alın. Kıyafet alın. İçeride durduğunuzda klimaların altında durursanız rahatsız olursunuz. Klimaların altında durmamaya gayret edin. Tamam. Yanımıza fazla para almayalım arkadaşlar. Özellikle bunu söylüyorum. Yanınıza fazla para almayın. Çünkü para size aynı zamanda sadece çalınma korkusunu bir tarafa bırakın. Aynı zamanda bu size devamlı aklınızı meşgul eder. Kalabalık bir ortama giriyorsunuz. Acaba parama ne oldu? Acaba eurolarım duruyor mu? Dolarlarım duruyor mu? Çaldılar mı? Aldılar mı? Hiç böyle bir şeye gerek yok. Orada çok fazla paraya da ihtiyacınız yok. Yemeniz şirketten, içmeniz şirketten, gezmeniz şirketten, oturmanız şirketten. Bir tek orada gelirken bir şey alacaksanız buradaki dostlarınıza onlar sizden. O yüzden yanınıza öyle 20-30 riyal bile alsanız 15 gün boyunca zamanınızı geçiriyorsunuz. Hiç sanmayın ki orada aç kalırım. Orada bir hurma yiyorsunuz. Çok dağıtılır hurma. Akşama kadar götürüyor sizi. Doğru mu hocam? Eyvallah. Bir de bir şey rica edeceğim. Lütfen uçaklarda sıvı alma problemi var. Yani sıvı almıyorlar uçaklara. Özellikle zemzem. Ve 30 kilo gibi bir sınırımız var. Geçen ümrecilerimden birisi çocuğuna helikopter almış. Şu kadar. Boyu bu kadar. Uğraşıyor ben bunu geçireceğim diye. Ya uçak görürse ki alamam diyor kardeşim. Yok diyor ben bunu torunum istedi, torunuma götüreceğim. Arkadaşlar hepsi burada var. Lütfen oradan buraya boşu boşuna taşımayın. Tamam.